Hoş geldiniz videoya. Bugün Murder Mystery 2 oynuyoruz. Hadi başlayalım. Innocent'im. Innocent olarak başladım. Yat şeyi map'i gelmiş. Umarım ölmem. Bunlar ne? İçeceklere bak. Bir sürü içecek var. Hepsini çalacağım. Bu arada bir tane secret var burada. Burada pusabilirim. Normalde ben bu oyunda çok iyiydim. Ciddi diyorum. Ben normalde bu oyunda 130 level'dım. 130 level'dım ama o hesap gitti. Yani hesabı sildim. Otomatik olarak oyunda silindi. Oyundaki yaşlarımla. Şu anda 20 level'ım. Bir haftadır falan oynuyorum. Hadi bakalım. Abi gidelim bak. Allahümme salli. Şöyle nasıl kaçacağım? Şöyle suyun altından altından giderken. Önce tabancasına alınmaya ya gir şunun altına. <laughs> Arkadaşlar. Kimse niye yok lan? Murder nerede? O kız içerideydi en son ama aşağı indi herhalde o. Allah! İyi ki yok dedim. Oynamaya devam etsin. Sadece 3 kişi kaldık. Murder harici derken zafer. Victory gitti. İlk maçta win aldık. Güzel. İlk baştan winle başlamak güzel oldu arkadaşlar. Lan. Yeni map'in yüklenmesini bekliyoruz bakalım. Ne maplerde ne var? Gitmiş. Olamaz. Oy veremedim neyse. Umarım dışarıya çıkan bir harita vardı. O gelmiştir. Ben umarım öyle. Ha, tamam. Ha, ikinci elimden şey oldum, murder oldum ama şansım niye bu kadar çok? Çünkü ben girdiğimde az kişi vardı. Bayağı bir az kişi vardı. Şimdi çoğaldı.
Bu kadar orta alanda öldürmek istemiyorum birileri. Şimdi normal masummuş gibi davranacağım. Kimseye sataşmayacağım öncelikle. Siz bir güvensin bana. Şurada birini indirebilirim belki. Salak kız benim, bilmiyorum benim murder olduğumu bu ya. Benim arkadaşınız lan siz. Kaç kaç kaç, vurulmayalım ya. Hayır. Bu kadar erken vurulmayaydık iyiydi. 4 kill falan alabildik sadece. Neyse, yapacak bir şey yok. 3 mü? Çok az. Neyse, 21 level çıktık arkadaşlar. Umarım şerif olurum. Bir tane kısa video, bir tane çok uzun video atacağım. Bir saatlik falan düşünüyorum. Oo, bende şans ne geziyor böyle ya bugün. Sadece şerif oldum. Murder'ın üstüne şerif oldum. Hop hop hop. Şuradan her şeyi gizli gizli. Sonra Roblox niye kapandı? Kıyafeti yok Allah'ım yarabbim ya. Gelme lan. Dur, bu murder mı? Değil galiba. Aha. Millet mi? Murder çocuk şişman kıyafet. Şişman çocuk var. Sen neredesin? Sen neredesin? Ortaya çıkar kendini be.
Şuradan şu an inemem buradan ya. Buradan inmeye yemiyor. Şuraya gideceğim bir dakika. Riske gireceğim. Evin içinde nasıl ateş ederim bilmiyorum ama. Deneyeceğim. Katili korkutmak için yapıyorum bunları. Arkadan biri geliyor sandım da yok. Aha dışarı çıkmış. Oğlum şuradan vursa. Allah! Gelme. Kaç balkona direkt. Koş koş koş. Kolaydı. Kolaydı. Geberdi. Kaç kişi yok edildi acaba? Neyse ben kurtardım mı kurtardım ki. Yehu. 3 ama 3 kişi kurtarmışım sadece. Neyse. Son bir el daha girelim ve kapatalım. Çalışma yeri olsun oğlum. Çalışma yeri de bayağı güzel harita. Bence çok beğenilmese de diğer haritaların yanında bence gayet güzel bir harita. Hadi lan sonunda da. Oo, yine şerif. Abi bu şans ne la? Arkadaşlar yeminle video dışında oynarken %40 şans gördüm. Yemin ederim ki %40 şans gördüm. Murder öyle oldum zar zor. Şimdi şu olabilir mi? Olamaz, o değil. Evet oymuş. Aa! Kaç. Kaç kaç kaç. Gel, gel. Aa! Allah! Vurdum lan. Gitti gitti. Kill kesemeden doğru düzgün gitti. Ne oldu lan? Baba Piro öldürdü. Arkadaşlar bu el düşünülen çok daha kısa sürdü. Ben 4 masum kurtarmışım. Ben çok erken vurdum şimdi. Neyse bu el çok kısa sürdüğü için bir el daha gireceğim. Bu el çok kısa sürdü çünkü. Bu kadar kısa sürmesini ben beklemezdim.
Evet, bahçe benim favori haritam burası. Milüsü diye bir haritaymış. İngilizcesini bilmiyorum. Bakalım. Ay ulan bir daha mı şerif? <laughs> Innocent. Bir elde innocent olarak oynuyorum. Yani böyle olmaz. Bir el innocent oldum. O da yarım elde size gösterebildim. Öbürleri harici murder ve şerif oldum direkt. Innocent oldum. Gel, ben sana güvenmiyorum. Şuraya pusardım normalde ama onu işsizlik olacağı için ve videoda sıkıcı olacağı için öyle pusmayacağım. Şundan şöyle. Şu an bundan da şüpheleniyorum, bundan da. Gelmeyin lan. Lan! Kasklı kız olmuş yine. Lan yine aynı kişi. Ya abi bu şans ne? Bir dakika, o mu? Evet o. Ama abi senin şansın olur ben sana. Vur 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 vur. Helal. Helalsin. Hak etti. İki kez şey murder oldu. İkisinde de bir iki kişi öldürdü, gitti direkt. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmiş ve beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.